Sıcak bir başlık var. Trump, Amerika Birleşik Devletleri yeni başkanı yemin etti mi o? Ben takip edemedim.
Yemin etti etti.
Yola çıkmıştı en son.
Etti. Ben arabayla giderken gördüm ama biz buradaydık tabii, takip edemedik ama etti yani şu anda.
Etti. Artık başkan.
Tabii devraldı, şey yaptı hepsi.
Tabii dünyayı ne bekliyor? Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri nasıl olacak? Orta Doğu'da durum ne olacak?
O şimdi şu anda kararnameleri imzalıyordur. Yani
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? 800 milyar da borç bıraktılar. Şimdi o yangınların borcu da buna kaldı. Yaktılar Amerika'yı, buna bıraktılar.
onlara 800 milyar bir şey fark etmiyor.
Bir trilyon para hocam.
Zaten her ay bir trilyon artıyor bütçe. O bir şey parayı kendisi basıyor.
Fazla basar. Evet, fazla basar.
Parayı kendi, ama o şimdi öyle yapmayacak işte, sistemi değiştirecek.
Doğru diyorsun.
Altına bağlı, Bitcoin'e bağlı rezerv yapmaya çalışıyor. Oradan bütün sistem değişecek yani. O aslında o küreselcilerin tam karşıtını yapmaya çalışıyor.
Hmm.
Yani küreselciler işte para basarak olayları çözüyorlar falan. Amerikan devletini borçlandırıyorlar ama bu öyle istemiyor. Tabii kendisi için arada yapabilir ama sistemi değiştirmek istiyor biraz.
Hmm. Peki hocam.
Yani doları daha da güçlendirecek.
Şimdi onu konuşacağız. Doları da sana soracağım ama doları, altına, yani bu süreçte neler olur, neler değişir. Peki hocam, şimdi Trump seçimden önce şey demişti. Yani bu çok ilginç bir kelime. Ya ben yok <coughs> olacağım ya da Amerika derin devletini yok edeceğim dedi.
Zaten şey de söylüyor onu. Elon Musk da söylüyor. Elon Musk ne dedi?
Yani Pentagon'a, küreselci yapıya, bu elitler, bunlar hepsine bir karşı bir şey mi olacak diyorsun?
Ya şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi derin devlet dediğin şey nedir? Devleti eline geçirmeden derin devlette olmaz. Devletin içine çöreklenmiş bir sürü insan var. Bunlar her düzeyde çalışanlar düşün. Bunlar tabii değişiyor ama değiştikçe yerine yenilerini ikame ediyorlar. Bunu şimdi zaten bu İsrail, yani İsrail, masonlar bu sistem bu şeyi ele geçirmişler. Ele geçirmiş derken yani orayı yönetiyor. Oradan bütün bilgileri alıyor, kontrol ediyor falan. Fakat şimdi bu taraftan bunlar da güçlendi.
Hı hı.
Bunlar da şunu söylüyor. 50 bin kişi ben çıkartacağım diyor Amerikan devletinden. Yani 50 bin kişi o çalışanlardan da değiştirecek yani.
Hı hı.
Çünkü oradan aşağıdan besleniyor diğerleri. Ya yukarıdaki 5-10 kişiyi yok etsen, çıkartsan, devre dışı bıraksan devletten. Yani bunu FETÖ gibi düşün aynı. Anlatabildim mi? Onun altta bütün o yayılmış zemini var. Yani yargıda var, şurada var, burada var, bütün bürokraside var. Şimdi o 50 bin kişiyi birden temizleyecek ama ondan da olmaz. Fakat burada şey direniyor tabii, alttaki yapı. Direniyor. Musk ne dedi Elon Musk? Şey dedi, benim elimde de bir sürü bilgi var, belge var. Ben de sizi mahvederim.
Aynen.
Yani üstüme gelmeyin. Bunlar yavaş yavaş derin devleti kendilerine dönüştürmeye çalışacaklar. Bu 4 senede bunu yapabilirlerse onu yapacaklar. Ondan sonra da zaten belki Elon Musk şey gelecek, başkanlığa aday gelecek.
Ya onunla ilgili ben bunu 4-5 sene önce söylemiştim ama şöyle bir durum var. Anayasayı değiştirmesi lazım. Çünkü doğumunun Amerika vatandaşı olması lazım.
Neden?
Öyle bir kural var başkanlık sisteminde. Amerika Vatandaşı olarak doğması mı lazım?
Değiştirirler ya.
Öyle bir şey olması lazım başkan olabilmesi için.
Amerika'da doğması lazım galiba.
Yani Amerikan yok vatandaşı değil de vatandaşı herkes olabiliyor. Yani olunabilir. Amerika'da doğması mı lazım? Böyle bir şey var, bir detay var. Elon Musk'a uymuyor.
Yani yaparlar bir şey.
Ama anayasayı değiştirirler, yaparlar o madde ne olacak?
Yaparlar. Yaparlar yani. Yapmasalar bile Elon Musk fark etmez. Başkan olarak o yönetir. Yani onun kendi bir adam koyar.
Hı.
O onu yönetebilir.
Peki hocam sen şuna ne diyorsun? Biz hep şöyle yayınlar çok yaptık. Mesela Elon Musk, işte Trump bunlar iyilik meleği mi? İyi mi kötü mü? İyi polis mi kötü polis mi? Hani bu küreselcilere karşı işte iklim anlaşmasıydı ya da LGBT bak şey kapandı dün. Bugün aslında tam anlamıyla TikTok Amerika'da. Ondan sonra demek istedim hani bazı projelere ters ve kapatmak istiyor. Çıkıyor anlaşmadan falan. Bir önceki döneminde de bunu yapmaya çalıştı falan. Şimdi o arada da bunun hemen arkasından maddi <coughs> desteğiyle işte reklamıyla Elon Musk geldi. Bir kanka oldular. Dolayısıyla bu şu anlama gelir mi? Hani burada bence ince bir hesap olabilir mi? Hani küreselciler hiçbir zaman öyle bir tek ata oynamaz mevzusu var ya. Elon Musk'ı Truva atı olarak Trump'ın içine sokmuş olabilirler mi?
Ya onu zaman içerisinde göreceğiz ama yani benim gördüğüm şöyle bir şey var. Şimdi Amerika'da altyapı çok eskidi. Tamam mı? Eski ta 100-150 senelik köprüler, şunlar bunlar. Bunların değişmesi lazım. Anlatabildim mi? Bir de Amerika'nın ekonomisi de Çin'e karşı şu anda geriliyor. Sosyal ortamda çok çürüme var. Yani uyuşturucudan tut, işte LGBT'den tut şeye kadar falan yani halkında da çürüme var.
Hı hı hı.
Bozuldu yani sosyolojisi ortamı bozuluyor. Şimdi bunları görüyorlar. Yani bu şu demektir aslında, Amerika olarak Amerika geriliyor. Kaç yerden bunlar tespit ettiler. Şimdi bu küreselcilerin umurunda değil. Çünkü küreselciler Amerika'yı düşünmüyor. Küreselciler Amerika'yı sadece kullanarak İsrail'e bir şeyler yapıp İsrail'i dünyanın merkezine getirip Amerika ondan sonra da batarsa da batsın.
Aynen.
Ama bunlar öyle değil. Bunlar Amerika çürüyor, Amerika'yı biz yeniden nasıl canlandırırız? Şimdi buradaki mücadele bunlar üzerinden gidiyor. Şimdi bunların birbirlerine menfaatlerinin çatıştığı yer de var, birleştiği yer de var. Ama temel konuda anlaşamadıkları yerde bu yani biz Amerikan devletini eski haline getirelim, eski gücüne kavuşturalım, bunu önce ekonomiden başlatalım, diğer sorunları çözelim falan diye böyle şey yapıyorlar. Ama küreselciler artık şunu hesaplıyor. Burada kaldı kaldı 30 seneleri kaldı.
Ne?
Yani İsrail'in dünyanın tamamen egemenliği eline geçirebilmesi için onların hesaplarına göre 2050 senesi, 2048-2050 senesi.
Hı. Ya takvimleri.
Şimdi 2050 senesine bir şey kalmadı yani. Anlatabildim mi? Onun için onlar Yüklendikçe yükleniyorlar, yüklendikçe yükleniyorlar. Amerika'nın iliğine kemiğine kadar kullanabildikleri kadar kullanacaklar. Sonra da terk edecekler, gidecekler. Belki paramparça olacak. Bunlar da onu görüyor. Bu şeyciler, ulusalcılar. Onlar da onu önlemeye çalışıyorlar. Burada bir çatışma var. Bunu kim kazanır belli olmaz yani. Bu şimdi 4 senede bunlar ne kadar bir şeyler yapacaklar.
Yani Amerika için mi bir şeyler yapıyor diyorsun Trump?
Tabii bu Amerika için yapıyor. Bu küreselcilerle de çatıştıkları için temel konularda aslında dünyanın da hayrına yani onların yaptıkları şeyler.
E peki peki şey hocam, yani bu biraz önce dedin yani onların umurunda değil, Amerika'da değil, oradaki insanlar da değil falan. Ve o yüzden de geçmişte de suikastli kurban giden başkanları var. Yani başkanlarını da öldürebiliyorlar bunlar. Trump böyle bir şey yaşar mı?
O suikaste kurban gitmenin şeyini söyleyeyim sana. FED'le ilgili o.
Hmm.
Yani bunlar ekonominin kaynağı.
Camdan var abi işte zaten.
Burada bu para kimin kontrolünde olacak?
Camdan çıkacağım dersen
Şimdi mesela şey Trump FED'e yüklenirse onu da zorlarlar. Yani burada tabii kulağını çektiler.
bir kulağını çekmişlerdi.
Zaten öldürmeye çalıştılar da adam zor kurtardı. Fakat burada önemli olan işte ben altın şeyine geçeceğim, sınırlı paraya geçeceğim falan. Böyle şeyler yaparsa veya Fed'i Amerikan devletine bağlarsa, öyle bir girişimler yaparsa o kesin şey yaparlar yani öldürmek için artık açıktan da işler yaparlar.
Türkiye ilişkileri ne olur? Yani Erdoğan'a böyle bir hayranlık duydu, etti.
Türkiye ile ilişkileri yok.
Suriye'ye dedi işte şöyle bak Türkiye şunu yaptı, bunu yaptı.
Yani Türkiye ile ilişkileri ben iyi olacağını zannetmiyorum. Yani iyi görüntü vererek Türkiye'nin aleyhine birçok şey yapabilir Trump.
Bir önceki gibi.
Neden yapabilir? Bu Suriye'deki bu YPD PKK olayı var ya, bu Amerikan derin devletinin yani özellikle İsrail'in istediği, orada onun korunmasını istiyor İsrail.
Hı hı.
Çünkü o İsrail'in direkt destekçisi. Şimdi Trump da zaten İsrail bak Kudüs'ü başkent yaptı falan.
Hı.
Şimdi Trump'ın zamanında
O şeyde Rahip Brunson olayları artı ekonomik mektup yolladı falan bir sürü sıkıntılı şeyler yaptı o süreçte
tabii orada oldu da yok İsrail'le ilgili Kudüs'ü başkent yaptı.
Trump.
Şimdi Kudüs'ü başkent yaptı. Orada Batı Şeria bu Gazze'deki olayı yaptılar ama Gazze gene alevlenecek benim tahminim. Batı Şeria var. Yani tamamen Filistin'i ilhak etme projesi var. Bir de şu anda İran'a girmek için Irak'ta bir şeyler yapacaklar önce. Yani bu bir senede falan, bu belki 6 ayda falan olur yani. Ve bu senenin sonuna doğru da İran'a hareket var. Yani İran'a yüklenecekler bunlar. Hatta Amerikan devleti ordusuyla birlikte yüklenebilir yani İran'a. Ve o olayları yapacaklar. Şimdi oradaki bütün şey Suriye'deki bizimle ilgili konu Bu Suriye'deki PKK olayının orada yaşanması, yani orada canlı olarak kalmasını istiyor. Ve bunun için Türkiye ile pazarlıklar, şimdi Trump gelmeden Biden bir şeyler yaptı etti falan filan ama bizim Cumhurbaşkanımız Trump'ı bekledi. Yani ben de Trump'la konuşurum. <clears throat> Şimdi onunla aralarındaki diyaloğa bağlı. Zorlayabilir. <clears throat> Nereden zorlar? Ekonomiden zorlar. Ekonomide de bizim durumumuz kritik. Kritik derken şöyle yani Türk parası çok değerli. Dolar çok ucuz kaldı şu anda. Yani bu develüasyon olma ihtimali var. Şu anda hakim bizimkiler.
İşte ya ne olur dolar?
Bizimkiler ekonomiye hakim ama yani bunu daha ne kadar götürebilirsin? Çünkü şu anda mesela bak şöyle yaz sezonu geliyor, 50'ye bile çıkar.
O zaman bir anda bizde 40-45'e çıkar o zaman.
Yaz sezonu geliyor. Geçen sene şey gitmedi, turizm iyi gitmedi. Neden? Fiyatlar pahalı. Bu sene de aynısı olursa turizmde çok iflaslar olur. Bunun mutlaka belli oranda salmaları lazım. Ama salmaları için de bu carry trade olayı var. Bu carry trade olayı da belli sözler mi verildi artık bilmiyoruz işin iç yüzünü. Şimdi orada bir şey var, problem var yani. Burada bir hassas durumda Türkiye ekonomisi. Buradan yüklenirse, yani Suriye'deki olayı ayakta tutabilmek için buradan yüklenebilir. Buradan yüklenirse Türkiye'yi zorlar. Yani bu Mart'a kadar bir şeyler görebiliriz yani.
<clears throat> Şimdi şöyle birkaç, evet.
Hızlı giriyor çünkü kararnameleri şeyleri imzalıyor falan filan.
50'yi görür diyorsun yani.
Görme ihtimali var. Ben görür diye bir şey söylemiyorum yani.
İhtimal. Yok yani senin <clears throat> öngörün, fikrin, yani bu yatırım tavsiyesi yani değil derler ya, öyle bir şey.
Yani hatta önce şöyle yani 60'a 70'e çıkıp da tekrar 50'ye inme durumu olabilir.
Oo hocam. Gerçi şu anda dediğin gibi aslında hani yüksek gibi görünüyor ama piyasaya göre baktığın zaman dolar düşük şu anda.
Ya 50 aslında ortalaması yani 50 normal. Çok düşük yani ucuz. En ucuz şey dolar şu anda. Yani domatesten bile ucuz yani.
Altın? Altın ne olur?
Altın ons olarak yüksek.
Şu an yüksek mi?
Yüksek. Ons olarak yüksek.
Almayalım mı altın?
Ya bilmiyorum, sen kendin karar ver.
Ben şöyle bir 2-3 milyonluk bir altın alayım diyordum ama.
Sen kendin karar ver. Ne kadar alırsan al. Yani beni ilgilendirmez. <laughs> Sen kendin.
Hayır hocam, sen beraber alalım ya.
Ya altının zararı olmaz ya.
İkişer üçer milyon koyalım alalım.
Altının zararı olmaz. Ben olsa <coughs> keşke alırız da.
İkişer üçer milyon koyalım alalım.
Yani sende var evler yerler var. Sat bir şeyler yap al yap yani.
<laughs> Ev satıp altın mı alacaksın hocam?
Yani evler eski evse sat.
Ha, yenisini. Yenisini üstüne koymamız lazım.
Çünkü eski evler. Millet bak şu anda Üsküdar'da herkes eski evini çakmaya çalışıyor. Güzel fiyat koyuyor falan olursa olmazsa.
Ha.
Çünkü neden biliyor musun? Ben bakıyorum.
Sattığı yenisini alamaz hocam.
Ya geçen sene baktığım evler var.
Tamam.
Hepsi şu anda müteahhite vermiş yıkılıyor. Alsan gittin gümbürtüye.
Ha, kentsel dönüşüm. Niye?
Yani kentsel dönüşüm ama müteahhit senden 3 milyon 4 milyon ev parası istiyor bir de üstüne.
Kentsel dönüşüm daha iyi alacaksın işte.
Yani senin ev mesela 4 milyona aldın.
E tamam, ona göre de 10 milyonluk evin olacak ama.
Üsküdar'da ucuz görünüyor 4 milyonluk ev. 4 milyona aldın evi. Müteahhit yıkılma şeyi geldi.
Üstüne senden 4 milyon daha isteyecek müteahhit.
Tabii evin kaç para olacak değeri?
Onu Allah bilir ama 4 milyonun yoksa nereden vereceksin?
Hmm.